Arkadaşlar Psikolog İzzet Güllü diyor ki, diyor şimdi diyor sakallı, cübbeli, şalvarlı falan insanlar diyor. Gidiyorlar diyor. Barların önüne falan, yok işte içki içmek haramdır. İşte şu zina haramdır, işte açık saçık gezmek haramdır falan gibi şeyler söylüyorlar diyor. Sanki biz de bilmiyorduk falan gibi şeyler söylüyor, böyle kendi tepki veriyor değişik değişik. Diyor sizin oraya giderken yaktığınız arabanın mazotu haram mı, israf mı ne, öyle bir şeyler söylüyor. Bakın arkadaşlar, adam Allah'ın rızası için mesela onlar bir şey yapıyor diyelim. Onların niyeti o şekilde. Adam o yapılan şeyi yanlış görüyor. Sizin o yaptığınız şeye yazık diyor. İsraf diyor hatta bak Allah bak şimdi ben size birazdan bir ayet okuyacağım. Ayette Allah Teala aslında bunu emrediyor. Bu adam ise bu yapılan şeyi yanlış bir şeymiş gibi gösteriyor. Yani senin dediğin videoları ben de izledim. Hiç senin dediğin gibi sadece böyle demiyor. Gidiyorlar arkadaşlar içki içmek haram deyip hadi güle güle deyip gitmiyorlar. Yani niye böyle şey gibi adam öyle bir anlatıyor ki yani bir tarafı o kafayı koymuş ya, orayı kötü gösterecek, yanlış gösterecek. Yani niyetini onu yapmış, öyle bir anlatıyor ki dinleyen kişiler de onu seviyorsa dediğinde kabul edecek. Yani onun dediği gibi sorguluyorlarsa eğer <laughs> o zaman diyecek hocam yalan atıyorsun, öyle demiyorlar. Gidip güzel bir şekilde arkadaşlar müsaade ederseniz bir şey söyleyeceğim. İlk başta izin alıyorlar. İzin vermezse zaten konuşamaz. Onların ilk başta bir kalbine bir yakınlık, bir izin. Bakın arkadaşlar biz de hani Allah Teala aciz koyuyor. Bizim de hatalarımız var. Hepimizin olabilir. Allah Teala bu kadar sayısız helal içecek yapmış. Haramları çok az. Dünyada tabii ki bir şeylere sabredeceğiz. İmtihandayız. Yani insanın canı yanlış bir şey de çekebilir ama tabii imtihanda olduğumuz için bunlara sabredersek ölünceye kadar zaten içeceğimiz sayısız çok sayıda helal içecek var. Onları tercih edelim. Yani bunlar Allah Teala haram kılmış bunu. Yani tövbe edelim. Geçmişte içtiysek hepimizin hataları var. Ama Allah Teala tövbe silgisi vermiş. Tövbe etme imkanı da vermiş. Tövbe de edebiliriz. Tövbe edelim. Devam etmeyelim. Bak ölüm ne zaman geleceği belli değil. Yani günah üzerine Allah Teala isyan ederken ölmeyelim. İmkanımız varken, fırsat varken tövbe edelim. Bu yanlışlardan dönüş yapalım. Böyle güzel şekillerde söylüyorlar. Sen niye sadece içki haram deyip gidiyorlar gibi anlatıyorsun? Yani Ali İmran suresi 104. ayet-i kerimede Allah Teala buyuruyor ki sizden hayra çağıran, bak sizden hayra çağıran, hayıra, hayırlı işlere çağıran, iyiliği emreden ve kötülükten men eden bir topluluk bulunsun. Bak Allah Teala bunu emrediyor. Yani Allah Teala böyle bir topluluğun bulunmasını emrediyor. Adamlar bak herkesin aslında onlar yapmasa hepimiz mesul olacağız belki. İçimizden bari yapmaya çalışanlar, gayret edenler var, onları destekleyeceğimize bir de köstek olmaya çalışıyor adam bir de. Bak Allah Teala ayetin devamında işte kurtuluşa erenler onlardır. Sizden hayra çağıran, iyiliği emreden ve kötülükten men eden bir topluluk bulunsun. İşte kurtuluşa erenler onlardır buyuruyor Allah Teala.
Demek ki bak kurtuluş ölmek için bir vesile. İyiliği emretmek, kötülükten nehyetmek, hayra çağırmak insanları. Onlar da hayra çağırıyor işte daha insanları. Arkadaşlar bizi bir Rabbimiz var yaratan. Siz de inanıyor musunuz? İnanıyoruz. Tamam, inanmasam ben sana ilk başta Allah Teala'nın varlığını ispat ederim. Delilleriyle kanıt. Ama sen de inanıyorum diyorsun. Sana bunu ispat etmeye gerek yok o zaman. Sen de inanıyorsun zaten. Demek ki sen Allah Teala'nın varlığına, bildiğine, peygamberimize de dine inanıyorsun. Emirlerine, yasaklarına inanıyorsun. Uygulama noktasında belki arkadaş ortamından dolayı, belki çevrenden dolayı, bazı alışkanlıklarından dolayı bu yanlışlara devam ediyorsun. Bak ben de sana hatırlatmak için geldim. Hepimizin hata. Bak senin belki bu hatan vardır, benim başka hatam olabilir. Sen de benim bir yanlışımı görsen sen de bana söyle. Birbirimizin iyiliğini istiyorsak birbirimizi hatalardan kurtarmaya çalışacağız değil mi arkadaşlar? Yani bu gibi. O hatası neyse ona göre güzel bir konuşma yapar. Vesile olabiliyor yani insanlar bu gibi şeyler. Her bir insan bir sözle hayatı değişebiliyor. Belki adama göre o normal gelir, basit bir şey gibi gelir ama o işin ehemmiyetini, yaptığı yanlışın büyüklüğünü, orada doğru bilgiyi aldığı zaman aa ben bunu bu kadar önemli olduğunu bilmiyordum deyip tövbe edebilir, vazgeçebilir. Yani doğru bilgi güçtür deniliyor ya, bu şekilde yani. Belki adama göre yaptığı çok basit bir şey geliyor ama. Ama dinin, Allah Teala'nın emirlerinde, yasaklarında doğru bilgi alındığı zaman o doğru bilgi vesilesiyle ne olacak? Belki tövbe etmesine vesile olacak. Yani burada güzel şeyler olur ama adam bunu psikolog İzzet Güllü yaptıklarını yanlış bir şeymiş gibi, hatta israf gibi gösteriyor.